Alim. Daha gelmedi Alim. D K gene gitti, gelmiyor ya.
Ban yedim geri zekalı.
B K dizi. Aa çocuk oyun. Adem oyundan çıkmış. Yok çıkmamış.
Şu videodayım hadi.
Ne açayım? İşte geliyor açayım mı?
E hayır, başka adam gibi bir şey aç işte.
Kol. Kol.
Geliyor.
Ya Deniz.
Deep end.
Senin gel.
Bu iyi, bu iyi. Bu botu kullanamaz.
Evet.
Buraya getirilmiyor. Deep end.
Abi D K'nın selamı var dedim çocuk. Ters.
Açtım, bu da.
Gerizekalı mı?
Harbi onun kapatmanın yolunu buldun mu? Aga derse kamera açamıyorum.
Ne yapayım?
Evet. Gerekiyor bazen.
Derste kamera açıyorsun. Okulda sürekli sevmediğin arkadaşları seni görüyor mu? Kamera açtığını.
Hı hı.
Ben de pek yapıyorum. Ne yapayım yani? Ne diyorsun lan it? Rakibin bile olsa saygılı olacaksın. O zaman oç. Ben de itlik yaparım. O zaman ben daha çok itlik yaparım. Deniz bak baltalara Deniz. Deniz bak baltalara.
Hı.
Kralın balta yapıyor Deniz. Kralın.
Tavşanım benim.
<laughs> Bunu diyen boş insan ama.
Aga bunu tek almış ya, ben bunu kullanırım videom kapağı için. Artık kendim tasarım yapacağım.
Kendin mi sen adam mısın ki Deniz?
Evet. Değilim. Şaka.
Bir daha böyle şakalar yapma.
Hayda. Deniz Profesör'ün gerçek yok.
Tamam. Deniz'i takip edenlerin çükü kopsun.
Hayda.
Sende yoksa bize de kardeşim. <laughs> Ben olanlara diyorum.
Şu an videoya ses gidiyor mu?
Evet.
Tavşanların kralıyım.
Tavşan kekolar kralıyım.
Aa, minik tavşan seni.
Minik it.
Nike.
Nilo'nun çocuğu.
<laughs>
Çok kötü küfür edesim geldi, vazgeçtim sonra. Çok onun çok ağır küfür var.
Hayda.
Ne? Sana ben komik bir şey yapmadım ki. Peki yapıyorum. Pek açılmıyor. O yüzden laf söylüyorum. Sen şimdi bana mı laf söylüyorsun? Bekle, infoya ve geleceğim. Deniz'i buldum, Deniz'i. Deniz yayını izliyor musun?
Hı hı.
Bak bu sensin.
Nerede lan ifşa?
Seni buldum işte. Senin küçüklüğünü. Sen şu an beş yüz yaşındasın değil mi Deniz? Deniz dede.
Evet. Hı hı.
Senin gençliğin çok iyi bir insana benziyordu. Az önce gösterdim o insanı.
Değildi.
X D Yaz'la mı girdin cidden?
Video açmamışım. Şimdi açtım, susun.
<chuckles> Arkadaşlar tamam arkadaşlar.
Tamam gel info vereyim. Arkadaşlar kanala abone olun çünkü kopuyor.
Abi Verkaka dolandırıcıdır arkadaşlar, güvenmeyin.
Aynen öyle.
Bana güvenen ölsün zaten.
Aga video bitsin.
Aynen. O yüzden kazma takıyorum onu.
Berkeko'ya bir şey söyleyeceğim.
Abi şu an Burcu'nun hesaptayım.
Komik.
Bana güvenen ölsün.
Oyuncular
Tamam kanka, videodayım da aşağı böyle aşağı. Dur tamam, şimdi yer anılarımızı attık. Başladı.
girdim. Alırsın yedi on. Helal.
Oh.
Alırsın. Çok iyi. Aa, otur kendine.
A E Y kim lan? Abi A E Y diye biri geldi bak. Selamünaleyküm yazıyor. Hangi şarkı? Hangi şarkı? Hangi şarkı? Şey- Abi benim çok eskiden dinlediğim bir şarkı vardı, onu açacağım ya. Neydi adı? Neydi? Kanka adını unuttum. Tam o zaman şöyle bir şey açalım şu anlık. Aç.
Sesli mi çekiyor?